Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bir kuluna hayır murat ederse, onu severse, onu istimal eder buyurdu. Sahabe, ya Resulallah, onu nasıl istimal eder diye sorunca, onu ölümünden önce salih ameller, Allah'ın sevdiği işler yapmaya muvaffak kılar diye cevap verdi. Bir kişi niyeti, ihlası, iyi bir davranışı gibi Allah'ın rızasına uygun şeyler ile kendisi hakkında Allah'ın hayır murat etmesine vesile olabilir. Bu durumda Allahu Teala onu hayra yönlendirir, hayırlı ameller yapmaya muvaffak kılar ve bu hal üzereyken onu berzah, kabir alemine gönderir. Kata